Günaydın, hoş geldiniz efendim.
Sabahlar, günaydın.
Sağ olun.
Bakanımızla nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün olağan toplantısını gerçekleştirecek.
altı yüz altmış iki bin T L sözleşme bedeliyle bitirilmiş, inşası, inşaat çalışmaları tamamlanmış. Küçük bir kamu sıkıntımız var.
Nasılsınız? Ne kadar oldu başlayalı? Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Valim. Polis memuru Hüseyin Oğlu.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi çalışıyorsunuz.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Yetiyor Sayın Valim.
Kolay gelsin.
Sistemimize bakan, bizim işimize günlük olarak yer yer tetikler arızalıysa onları yazar, yazıyoruz. Bu şekilde görevlendirmelerimiz.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
En yeni kim var aranızda? Ben biliyorum. Ben de sadece fikir sahibi olmak için şey yaptım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız? İyi çalışmalar diliyoruz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Ne diyeceksiniz?
Tüm sağlık personelimize iyi çalışmalar diliyorum. Şu anda yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz. İnsanlarımızın sağlığını korumak, zor durumlarında acil vakalara müdahale etmek üzere görev başında bulunan ambulanslarımızda, yüz on iki istasyon, istasyonlarımızda görev yapan ve fedakarca çalışan tüm personelimize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde insanlarımız toplumumuzda hızlı bir şekilde ve sağlıklı koşullarda sağlıklarına kavuşma, yaşadıkları sağlık sorunlarına çözüm bulma noktasında sizler sayesinde e, iyi sonuçlar elde ediyorlar. Bu vesileyle sizlere selam vermek istedim. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Işıkta il haritası, giydirme sahada yani il haritası.